Solantis'ten yüzlerce çalışanın işten çıkarılmasıyla birlikte birçok kişi bunun otomotiv endüstrisi üzerinde nasıl bir etki yaratacağını merak ediyor. Jeep az önce bir bomba patlattı ve şok dalgaları tüm otomobil pazarını kasıp kavuruyor. Bu sadece mücadele eden bir şirket değil, kimsenin tahmin edemediği, endüstriyi sarsan bir felaket. Düşen satışlardan dudak uçuklatan işten çıkarmalara kadar Jeep kaosun eşiğinde sallanıyor. Rakamlar yıkıcı, kararlar tartışmalı ve etkileri çalışanlar, alıcılar ve genel olarak sektör için kesinlikle çok büyük. Peki, Amerika'nın en ikonik markalarından biri olan Jeep nasıl böylesine vahim bir duruma düştü? Hangi hatalar yapıldı ve her şey nasıl patlamak üzere? Ve en önemlisi, bu sizin için ne anlama geliyor? Tüm karmaşaya dalalım. Tam olarak ne oldu? Macera, dayanıklılık ve Amerikan mirasıyla eş anlamlı bir marka olan Jeep, şimdi kendi yarattığı bir fırtınaya yakalandı. Onlarca yıldır Jeep, sağlam güvenilirlik ve arazi kabiliyeti arayanlar için tercih edilen seçenekti. Ancak Jeep'in ana şirketi Stellantis'in son kararları otomotiv dünyasında şok dalgaları yarattı. Sorun Stellantis'in son 6 aydaki mali sonuçlarıyla başladı. Rakamlar şok edici. Hisse senedi değerinde %42'lik şaşırtıcı bir düşüş ve geçen yılın aynı dönemine kıyasla karlarda neredeyse %50'lik bir düşüş. Bunlar sadece kırmızı bayraklar değil, yaklaşan bir çöküşün göz kamaştırıcı sirenleri. Ülke genelindeki bayiliklerde sorun satılmayan Jeep'lerin sıra sıra dizilmesiyle görülüyor. Bir zamanlar Jeep'in ürün gamında parlayan bir yıldız olan Gladiator'ın satışlarında %21'lik bir düşüş yaşandı. Hatta ikonik Wrangler ve Grand Cherokee modelleri bile fiyat etiketleri çoğu tüketici için sürdürülemez seviyelere tırmanmaya devam ederken alıcı bulmakta zorlanıyor. Fiyatlandırma sorunu. Jeep'in en önemli sorunlarından biri fiyatlandırma stratejisinde yatmaktadır. Jeep, son birkaç yıldır kendini lüks bir marka olarak konumlandırmaya çalışmış ve 100 bin doların üzerinde bir fiyata sahip olabilen Grand Wagoneer gibi araçlar için yüksek fiyatlar talep etmiştir. Lüks fiyatlandırma, yerleşik üst düzey itibara sahip markalar için işe yarayabilirken, Jeep'in temel çekiciliği her zaman uygun fiyatlılık ve sağlam yetenek olmuştur. Örnek olarak Gladiator'ı ele alalım. 2024 Gladiator Rubicon, üreticinin önerdiği perakende fiyatıyla gelir, 70 bin dolara yakındır ve bu vergiler ve ücretler hariçtir. Temel Sport S donanımı bile 55 bin dolardan başlar. Bu fiyatlar, giderek daha fazla uygun fiyatlılığa odaklanan bir pazarla uyumsuz. Ancak bu sadece fiyatla ilgili değil, aynı zamanda hacimle de ilgili. Stellantis aşırı araç üretti ve bu da büyük bir envanter birikimine yol açtı. Bayilik alanları satılmayan Jeep'lerle dolu ve sorun giderek kötüleşiyor. Tüketiciler için bu, kısa vadede bol miktarda indirim ve teşvik anlamına geliyor. Ancak Stellantis için satılmayan envanterin finansal sıkıntısı dayanılmaz hale geliyor. Stellantis, bu fazlalıkla başa çıkmak için üretim tesislerindeki vardiyaları azaltmak ve yüzlerce işçiyi işten çıkarmak gibi sert önlemler uyguladı. Sadece Detroit River Yard tesisinde 400'den fazla çalışanı etkileyen işten çıkarmalar yaşandı. Bu hamleler durumun ciddiyetini vurguluyor ve Stellantis'in toparlanma yeteneği hakkında sorular doğuruyor.
Ripple Effect. Jeep'in mücadeleleri yalnızca şirketi etkilemiyor. Tüketicileri, çalışanları ve otomotiv endüstrisinin tamamını etkiliyor. Alıcılar için mevcut durum bir Jeep için anlaşma yapma fırsatı gibi görünebilir. Ancak uzun vadede şirketin istikrarsızlığı daha az seçeneğe ve daha yüksek fiyatlara yol açabilir. Çalışanlar için işten çıkarmalar ve fabrika kapatmaları yıkıcıdır. Tüm topluluklar Stellantis tarafından yaratılan işlere güveniyor ve bu işten çıkarmaların ekonomik dalgalanma etkileri her yerde hissedilecek. Ve sektör için Jeep'in sıkıntıları, tüketici talebini ve piyasa eğilimlerini yanlış değerlendirmenin tehlikeleri hakkında uyarıcı bir hikaye olarak hizmet ediyor. Jeep'in kimlik krizi. Jeep'in mevcut mücadeleleri yalnızca şanssızlık veya dış piyasa koşullarının sonucu değil. Bunlar, Jeep'in ana şirketi Stellantis'in stratejik yanlış adımlarında derin köklere sahip. Bu yanlış hesaplamalar Jeep'i temel kimliğiyle ve daha da önemlisi sadık müşteri tabanıyla çelişkiye düşürdü. Bu, bir markanın hem pazarını hem de hedef kitlesini yanlış anlayarak yolunu nasıl kaybedebileceğine dair bir örnek çalışmadır. Jeep, onlarca yıldır sağlam dayanıklılık ve arazi kabiliyetini temsil eden bir markaydı. Lüks veya premium özelliklerle ilgili değildi. Her türlü araziyle başa çıkabilen ve en zorlu koşullara dayanabilen araçlar sağlamakla ilgiliydi. Sade tasarımı ve ikonik geçmişiyle Jeep Wrangler, macera ve özgürlüğün simgesi haline geldi. Ancak Stellantis, daha yüksek marjlar ve daha lüks bir imaj peşinde koşarken bu ahlak anlayışını gözden kaçırmış gibi görünüyor. Stellantis, son birkaç yıldır Jeep'i lüks bir marka olarak yeniden konumlandırmak için kararlı bir çaba gösterdi. Grand Wagoneer gibi modeller, Mercedes-Benz ve BMW gibi yerleşik premium markaların fiyat etiketleriyle tanıtıldı. Grand Wagoneer etkileyici özellikler ve gösterişli bir iç mekan sunarken, birçok konfigürasyonda 100 bin doları aşan bir fiyat etiketiyle geliyor. Jeep gibi itibarını sağlam sadelik ve erişilebilirlik üzerine kuran bir marka için bu değişim hem sarsıcı hem de yabancılaştırıcı. Aynı zamanda Jeep'in daha uygun fiyatlı modelleri birçok tüketici için erişilemez hale getiren fiyat artışları gördü. Örneğin Jeep Gladiator, bir zamanlar pratik ve çok yönlü bir pick-up kamyonet olarak kutlanıyordu. Bugün yeni bir Gladiator Rubicon 70 bin dolara yakın bir fiyata mal olabilirken, temel Sport S donanımı bile 55 bin doların üzerinde başlıyor. Bağlam olarak bu fiyatlar Ford F-150 Limited veya GMC Sierra Denali gibi lüks kamyonetlerin bölgesine yaklaşıyor. Soru şu: Jeep kiminle ve hangi maliyetle rekabet etmeye çalışıyor? Aşırı fiyatlandırmanın dalga etkileri. Bir şirket fiyatlandırma stratejisini yanlış değerlendirdiğinde sonuçları çok kapsamlıdır. Jeep'in araçlarını lüks ürünler olarak fiyatlandırma kararı, bayileri için önemli zorluklar yarattı. Amerika Birleşik Devletleri genelinde çok sayıda satılmamış Jeep var. Jeep Gladiator sıralarından Grand Cherokee filolarına kadar envanter aşırı yüklenmesi Stellantis'in yanlış hesaplamasının görünür bir hatırlatıcısıdır. Bayiler agresif indirimler ve teşviklerle bile bu araçları satmakta zorlanıyor. Sorun sadece fiyat değil, algılanan değerdir. Tüketiciler lüks fiyatlar ödediklerinde lüks özellikler ve deneyimler beklerler. Jeep'in araçları iyi donanımlı olsa da Range Rover veya Audi gibi markaların itibarını taşımazlar. Sonuç olarak potansiyel alıcılar başka yerlere bakıyorlar.
Bu envanter fazlası Stellantis'i sert önlemler almaya zorladı. Üretim vardiyaları kesiliyor ve işten çıkarmalar talihsiz bir norm haline geliyor. Sadece Detroit'te 400'den fazla işçi işten çıkarıldı ve Stellantis, üretimini tüketici talebiyle dengelemeye çalışırken daha fazla işten çıkarma bekleniyor. Bu kararlar yalnızca etkilenen işçiler için acı verici olmakla kalmıyor. Aynı zamanda Jeep'in itibarına da zarar veriyor. Bir zamanlar güç ve dayanıklılığı simgeleyen bir marka artık savunmasız ve alakasız görünüyor. Tüketici duygusu Jeep'in fiyatlandırma ve üretim sorunları hikayenin sadece bir parçası. Bir diğer kritik faktör ise tüketici güveni ve sadakatinin aşınmasıdır. Jeep'in müşteri tabanı tarihsel olarak inanılmaz derecede tutkulu olmuştur. Wrangler ve Cherokee sahipleri araçlarını genellikle kimliklerinin bir uzantısı olarak görürler ve marka topluluk etkinlikleri, arazi maceraları ve paylaşılan bir amaç duygusu aracılığıyla sadık bir takipçi kitlesi oluşturmuştur. Ancak bu sadakat test ediliyor. Jeep lüks pazara girerken geleneksel müşterileri markanın hala değerlerini temsil edip etmediğini merak ediyor. Yüksek fiyat etiketleri caydırıcı olsa da odak noktasındaki değişim de öyle. Jeep tutkunları illaki lüks bir SUV istemezler. Boyanın çizilmesi veya premium özelliklerin zarar görmesi konusunda endişelenmeden arazide kullanabilecekleri sağlam, güvenilir bir araç isterler. Bu kopukluk, SUV ve kamyonet pazarlarındaki artan rekabetle daha da kötüleşir. Subaru, Ford ve hatta Toyota gibi markalar, tüketicilerin isteklerine daha yakın araçlar sunarak Jeep'in kimlik krizinden yararlanıyor. Örneğin Subaru Outback ve Toyota 4 Runner, yüksek fiyat etiketi olmadan arazi kabiliyeti sunarken, Ford'un Bronco'su, Jeep'in uzaklaşıyor gibi göründüğü maceracı ruhu başarıyla yakaladı. Stellantis'in CEO Carlos Tavares yönetimindeki liderliği, Jeep'in zorluklarıyla başa çıkma biçimi nedeniyle yoğun eleştirilerle karşı karşıya. Rakamlar kendi adına konuşuyor. Stellantis'in hissesi son 6 ayda %42 düştü ve karlar geçen yılın aynı dönemine kıyasla neredeyse %50 düştü. Bunlar sadece radarda görünen noktalar değil. Bunlar krizdeki bir şirketin göstergeleridir. Bu krizin özünde temel bir soru vardır. Stellantis, Jeep markasını ve pazardaki yerini anlıyor mu? Eleştirmenler, şirketin Avrupa liderlik ekibinin Amerikan otomotiv manzarasıyla bağlantısız olduğunu savunuyor. Stellantis, Jeep'in mirasının önemini küçümsemek ve lüks odaklı bir stratejinin cazibesini abartmakla suçlanıyor. Tavares, maliyetleri düşürme ve şirketin finansal performansını iyileştirmek için tüm seçenekleri keşfetme konusunda cesur açıklamalarda bulundu. Ancak bu önlemler henüz anlamlı sonuçlar vermedi. Bunun yerine belirsizlik ve istikrarsızlık atmosferi yarattılar. İşten çıkarmalar, üretim kesintileri ve fabrika kapatmaları korkusu çalışanlar arasında moral bozukluğu yaratıyor ve yatırımcılar arasında şüphecilik yaratıyor. Daha geniş bağlam Jeep'in mücadeleleri daha geniş ekonomik zorlukların zemininde ortaya çıkıyor. Artan faiz oranları ve enflasyon, tüketicilerin araçlar gibi büyük bütçeli ürünleri karşılamasını zorlaştırdı. Aynı zamanda tedarik zinciri kesintileri üretim ve teslimat programlarını etkilemeye devam ediyor. Bu faktörler tüm otomotiv endüstrisini etkiliyor, ancak Jeep'in belirli zorlukları onu özellikle savunmasız hale getirdi.
En önemli baskılardan biri, tüketici tercihlerinin daha uygun fiyatlı ve yakıt tasarruflu araçlara doğru kaymasıdır. Alıcılar giderek daha fazla savurganlık yerine pratikliği önceliklendirdikçe, büyük SUV'lar ve kamyonetlerde muazzam kar marjlarının olduğu günler sona eriyor olabilir. Elektrikli araçlarda pazarı yeniden şekillendiriyor ve daha fazla tüketici çevre dostu seçenekler arıyor. Jeep, plug-in hibrit Wrangler 4AC gibi modellerle elektrikli araç alanında ilerleme kaydetti. Ancak bu çabalar markanın daha geniş mücadelelerini telafi etmeye yetmedi. 4X, yenilikçi olmasına rağmen yine de yüksek bir fiyat etiketiyle geliyor ve bu da ortalama alıcının erişimini sınırlıyor. Ek olarak, EV'lere geçiş altyapı ve teknolojiye önemli yatırımlar gerektiriyor ve Stellantis'in mali yüküne ekleniyor. Jeep için kritik bir kavşak. Jeep'in önündeki yol zorluklarla dolu. Ancak fırsatlardan yoksun değil. Jeep'in ana şirketi Stellantis, stratejik kararların markanın eski ihtişamına kavuşup kavuşamayacağını veya önemsizliğe doğru kaymaya devam edip edemeyeceğini belirleyeceği kritik bir kavşakta buluyor kendini. Jeep'in toparlanması için şirketin gelişen otomotiv dünyasındaki geleceğini yeniden tasarlarken aynı anda birkaç temel sorunla başa çıkması gerekiyor. Bu an, Jeep'in otomotiv endüstrisindeki yerini yeniden tanımlaması için hem bir meydan okuma hem de bir fırsat sunuyor. Jeep'in temel kimliği her zaman sağlamlık, macera ve güvenilirlik üzerine kurulu olmuştur. Bu nitelikler onu hem arazi tutkunları hem de pratik alıcılar arasında favori yaptı. Jeep, toparlanmak için bu değerlerle yeniden bağ kurmalı. Jeep'i lüks bir marka olarak konumlandırmaya doğru kayma, yüksek fiyatları ve premium özellikleri Jeep'in temsil ettiği şeyin aksine gören geleneksel müşteri tabanının çoğunu yabancılaştırdı. Bu değişim, sadık müşterileri arasında kafa karışıklığına neden oldu ve markanın maceracı köklerine olan bağlılığını sorgulamalarına yol açtı. Marka, köklerini yansıtacak şekilde mesajlarını ve ürün tekliflerini yeniden düzenlemelidir. Jeep Wrangler gibi uygun fiyatlı, yetenekli araçlar, macera ve keşif için tasarlanmış araçlar olarak miraslarını sergileyerek serinin merkezinde kalmalıdır. Bunu yaparak Jeep, abartılılıktan ziyade özgünlüğe değer veren yeni müşterilere hitap ederken çekirdek kitlesi arasında güven ve sadakati yeniden inşa edebilir. Jeep'in bilindiği sağlam, pratik çekiciliği yeniden tanıtmak, macera için tercih edilen marka konumunu geri kazanmasına yardımcı olacaktır. Fiyatlandırma ve envanter sorunlarının ele alınması Jeep'in en önemli sorunlarından biri fiyatlandırmasıdır. Markanın mevcut ürün yelpazesi genellikle lüks araçlarla rekabet eden bir aralıkta fiyatlandırılmıştır. Ancak bu markaların prestiji veya premium itibarı yoktur. Grand Wagoneer ve Gladiator gibi modeller, ortalama Jeep alıcısının beklediğinden çok daha yüksek fiyatlandırılmıştır ve bu da algı ile değer arasında bir kopukluk yaratmaktadır. Bu kopukluk, Jeep'in itibarı için büyük bir engel haline gelmiş. Sadık müşterileri yabancılaştırırken, fiyat için gerçek lüks bekleyen yeni alıcıları çekmeyi başaramamıştır. Stellantis, bu sorunu çözmek için daha stratejik bir fiyatlandırma yaklaşımı benimsemelidir. Bu, genel olarak fiyatları büyük ölçüde düşürmek anlamına gelmez.
Bunun yerine Jeep'in sağlam çekiciliğinden ödün vermeden çeşitli fiyat noktalarına hitap eden modeller sunmak anlamına gelir. Pratik özelliklere sahip giriş seviyesi donanımlar vurgulanmalı. Premium donanımlar ise ekstra lüks ve teknoloji için ekstra ödeme yapmaya istekli olanlara hitap edebilir. Bu kademeli yaklaşım, Jeep'in daha üst düzey özellikler arayan alıcılar için seçenekler sunarken erişilebilir kalmasını sağlar. Uygun fiyat ve premium seçenekler arasında düşünceli bir denge, markanın toparlanmasına yardımcı olacaktır. Jeep'in mücadelelerinin en belirgin işaretlerinden biri, bayiliklerdeki envanter bolluğudur. Satılmayan Gladiator, Grand Cherokee ve diğer modellerin sıraları, Stellantis'in yanlış hesaplamalarının çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Bu sorunu ele almak, üretim kesintilerinden daha fazlasını gerektirir. Envanterin nasıl yönetildiğine dair kapsamlı bir revizyon gerektirir. Bu sadece satışları etkilemekle kalmıyor. Aynı zamanda tüketici algısını da etkiliyor ve markanın aşırı üretilmiş ve daha az arzu edilir görünmesine neden oluyor. Elektrifikasyonu benimseyen otomotiv endüstrisi hızla elektrikli araçlara doğru kayıyor ve Jeep geride kalmayı göze alamaz. Wrangler 4xe plug-in hibrit ve diğer elektrikli modeller umut vaat ediyor. Ancak bunlar Jeep'in bu alandaki geleceğini güvence altına almaya yetmiyor. Rekabetçi kalabilmek için Jeep, yüksek maliyetler ve sınırlı şarj altyapısı gibi benimsemenin önündeki engelleri ele alırken elektrikli ürün gamını genişletmelidir. Ancak Jeep'in elektrifikasyona marka kimliğiyle uyumlu bir şekilde yaklaşması önemlidir. Jeep'in müşterileri kabiliyete ve dayanıklılığa değer verir ve bu nitelikler elektrikli ürün gamında belirgin olmalıdır. İster sağlam elektrikli SUV'lar, ister yenilikçi hibrit çözümler olsun, Jeep elektrikli araçlarının geleneksel modellerin geliştiği ortamlarda performans gösterebildiğinden emin olmalıdır. Jeep, elektriklendirmeye ek olarak rekabette önde kalmak için diğer yenilik biçimlerini de benimsemelidir. Gelişmiş güvenlik özellikleri, bağlantılı araç teknolojisi ve iyileştirilmiş yakıt verimliliği, Jeep'in tekliflerini geliştirebileceği alanlardır. Ancak bu yenilikler markanın sağlam çekiciliğini gölgelemek yerine onu tamamlamalıdır. Örneğin, arazi navigasyon sistemlerini, gelişmiş süspansiyon teknolojisini ve modüler tasarımları entegre etmek, Jeep sahiplerine markanın maceracı ruhunu korurken açık havada keşif yapmanın yeni yollarını sağlayabilir. Jeep, hedef kitlesiyle yankı uyandıran yeniliklere odaklanarak kalabalık bir pazarda rakiplerinden farklılaşabilir. Tüketici güvenini yeniden oluşturmak Jeep için belki de en kritik zorluk, müşterileri arasında güveni yeniden oluşturmaktır. Yüksek fiyatlar, envanter sorunları ve temel değerlerinden uzaklaşıldığı algısı birçok Jeep tutkununu hayal kırıklığına uğrattı. Güveni yeniden oluşturmak, ürünlerin ötesine geçen çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Jeep, topluluğuyla doğrudan etkileşim kurmalı, geri bildirimleri dinlemeli ve endişeleri gidermek için gözle görülür çabalar göstermelidir. Arazi etkinlikleri düzenlemek, koruma girişimleriyle ortaklık kurmak ve sadakat programları oluşturmak, Jeep'in kitlesiyle yeniden bağlantı kurmasının birkaç yoludur. Fiyatlandırma, üretim kararları ve gelecek planları hakkında şeffaflık da güveni yeniden sağlamada uzun bir yol kat edecektir.
Jeep'in mücadeleleri izole bir şekilde gerçekleşmiyor. Enflasyon, artan faiz oranları ve tedarik zinciri kesintileri gibi daha geniş ekonomik ve sektör çapındaki zorluklar durumu daha da kötüleştiriyor. Stellantis, Jeep'in toparlanmasına odaklanırken bu sorunların üstesinden gelmelidir. Bu, kaliteyi feda etmeden üretim maliyetlerini düşürmenin yollarını bulmayı içerir. Bu da fiyatlandırma üzerindeki baskıyı azaltabilir ve bulunabilirliği iyileştirebilir. Ek olarak, hem ürün tekliflerinde hem de müşteri deneyiminde inovasyona bağlılık, Jeep'in zamanla birlikte gelişmeye olan bağlılığını gösterecektir. Potansiyel bir yol, Jeep'in küresel çekiciliğinden yararlanmaktır. Marka Amerika Birleşik Devletleri'nde zorluklarla karşı karşıya kalırken, uluslararası varlığı büyüme fırsatları sunuyor. Jeep'in halihazırda güçlü bir dayanak noktasının olduğu bölgelerde ortaya çıkan pazarlara açılmak veya bu bölgelere yoğunlaşmak satışlara çok ihtiyaç duyulan bir destek sağlayabilir. Jeep'in mirasını ve gelecekteki potansiyelini vurgulayan yenilenmiş bir yaklaşımla marka, gelişen otomotiv ortamındaki konumunu güçlendirebilir. Jeep, acil toparlanmanın ötesinde düşünmeli ve uzun vadeli sürdürülebilirlik için plan yapmalıdır. Bu, yalnızca mevcut pazar eğilimlerine uyum sağlamak değil, aynı zamanda gelecekteki değişimleri de öngörmek anlamına gelir. İster otonom sürüşün yükselişi, ister artan çevre düzenlemeleri veya değişen tüketici tercihleri olsun, Jeep özünü kaybetmeden gelişebilen bir marka olarak kendini konumlandırmalıdır. Elektrikli güç aktarma organları ve yapay zeka entegrasyonu gibi teknolojik gelişmelerin önünde kalmak çok önemlidir. Jeep ayrıca, çevre dostu seçenekler arayanlardan sağlam performans isteyenlere kadar daha geniş bir müşteri yelpazesine hitap etmek için ürün yelpazesini çeşitlendirmeyi de düşünmelidir. Üretimde geri dönüştürülmüş malzemeler kullanmak veya araç verimliliğini artırmak gibi sürdürülebilirlik girişimleri de Jeep'in çevre bilincine sahip tüketicilere olan çekiciliğini artırabilir. Bunlar gerçek olmalı ve markanın kimliğine entegre olmalı. Sadece yüzeysel hareketler değil, tüketiciler daha seçici hale geliyor ve markaların sürdürülebilirlik vaatlerini yerine getirmelerini bekliyorlar. Özellikle de üretim süreçleri ve kullanım ömrü dolmuş araçların geri dönüşümü söz konusu olduğunda. Jeep geleceğe bakarken karşılaştığı zorluklar önemli. Ancak fırsatlar da öyle. Jeep'in ana şirketi Stellantis'in mevcut durumu vahim görünebilir. Ancak aynı zamanda yeniden icat etme zamanıdır. Jeep, dikkatli planlama ve kararlı eylemle bu çalkantılı zamanlarda yolunu bulabilir ve daha güçlü bir şekilde ortaya çıkabilir. SUV ve arazi pazarında liderliğini sürdürürken müşteri tabanının değişen değerlerine hitap edebilir. Fiyatlandırma uyuşmazlıklarının ele alınması. Jeep'in en acil sorunlarından biri fiyatlandırma stratejisidir. Markanın kendini lüks bir oyuncu olarak konumlandırma çabası, birçok potansiyel alıcının ulaşamayacağı fiyatlarda ürünlerle sonuçlandı. Wrangler ve Gladiator gibi modeller, Jeep'in maceracı ve sert imajının sembolleri haline geldi. Ancak yüksek fiyat etiketleri artık onları yerleşik lüks markaların premium araçlarıyla doğrudan rekabete sokuyor. Bu uyumsuzluk, markanın mirasına hayranlık duyabilecek ancak maliyeti haklı çıkaramayacak birçok uzun süredir Jeep tutkunu için bir engel oluşturdu.
Ancak bunu ele almak için Stellantis fiyatlandırma stratejisini yeniden kalibre etmeli ve iddialı ile erişilebilir arasında bir orta yol bulmalıdır. Jeep, her model için daha geniş bir donanım seviyesi yelpazesi sunarak temel kitlesini yabancılaştırmadan maceracı çekiciliğini koruyabilir. Daha uygun fiyatlı temel donanımlar bütçe bilincine sahip tüketicilere hitap ederken, daha üst düzey seçenekler premium özellikler için ödeme yapmaya istekli olanlara hitap etmeye devam edebilir. Ek olarak, takas bonusları, finansman teklifleri veya mevsimsel indirimler gibi hedeflenen teşvikler, Jeep modellerini daha geniş bir kitle için daha çekici hale getirerek açığı daha da kapatabilir. Daha kapsayıcı bir fiyatlandırma stratejisini benimseyerek, Jeep hem deneyimli meraklılar hem de yeni müşteriler için sevilen, erişilebilir bir marka olarak konumunu yeniden kazanma potansiyeline sahiptir. Marka ayrıca, kalite veya performanstan ödün vermeden tüketiciler için seçenekleri artırarak, ürün gamını daha fazla giriş seviyesi model içerecek şekilde genişletmeyi düşünebilir. Bu daha geniş yelpaze, yenilenen sadakati teşvik edebilir ve bayilere daha fazla yaya trafiği çekebilir. Tüketici tercihlerine uyum sağlama. Modern tüketiciler giderek daha fazla teknoloji odaklı ve çevre dostu araçlara çekiliyor. Jeep'in Wrangler 4X plug-in hibrit gibi modellerle elektriklenmeye doğru atılımı potansiyel gösteriyor. Ancak şirketin rakipleriyle başa çıkmak için daha fazlasını yapması gerekiyor. Gelecekteki ürün gamında Jeep'in sağlam DNA'sını koruyan tamamen elektrikli SUV'ler ve hibritler yer almalı. Bu araçlar hem Jeep sadıklarına hem de yeni müşterilere hitap etmek için performans, menzil ve arazi kabiliyeti sağlamalıdır. Ayrıca güvenilirlik ve kaliteyle ilgili şikayetleri ele almak da önemlidir. Yüksek onarım maliyetleri ve sık geri çağırmalar gibi sorunlar Jeep'in itibarını zedeledi. Kalite kontrolüne yatırım yapmak ve dayanıklılığı bir öncelik haline getirmek güveni yeniden inşa edebilir ve müşteri sadakatini artırabilir. Bayilik lotlarındaki satılmayan envanter bolluğu, Stellantis'in üretim ve dağıtım stratejilerindeki daha derin bir sorunu yansıtıyor. Bayiler, Jeep markasının ön cephe temsilcileridir ve aşırı stoklanmış partiler ve yavaş satışlarla mücadeleleri, uyumsuz kurumsal önceliklerin bir belirtisidir. Stellantis, bayilerle daha şeffaf bir iletişim kurmalı ve onları karar alma süreçlerine dahil etmelidir. Yerel pazar taleplerine uyum sağlayan duyarlı bir tedarik zinciri, esnek üretim programları ve envanter yönetim sistemleri bu sorunları hafifletebilir. Ayrıca daha az popüler modellerin üretimini sınırlandırırken bayilere eski stokları taşımaları için teşvikler sunmak bayilerin yükünü hafifletebilir. Yenilik ile yeniliği dengelemek her otomobil üreticisi için kritik öneme sahiptir. Ancak Jeep için markanın mirasına saygıyla dengelenmelidir. Jeep'in sağlam, güvenilir ve maceracı bir marka olarak kimliği en büyük varlığıdır. Electrification, otonom sürüş veya bilgi eğlence gibi gelecekteki yenilikler bu kimliği zayıflatmak yerine artırmalıdır. Bu, Jeep'in sadık müşteri tabanını korurken aynı zamanda son teknoloji arayan yeni alıcıları çekmesine yardımcı olacaktır. Zorluk, bu yenilikleri sorunsuz bir şekilde entegre ederek markanın sağlamlık ve maceraya olan bağlılığını gölgelememelerini sağlamaktır.
Örneğin, elektrikli modellere gelişmiş arazi yetenekleri eklemek veya maceraperest sürücülere özel akıllı navigasyon sistemleri geliştirmek, teknoloji meraklısı müşterilere hitap ederken Jeep'in mirasıyla uyumlu olacaktır. Jeep, çekirdek kitlesiyle uyuşmayan trendleri kovalama tuzağından kaçınmalıdır. Tüm yeni yeniliklerde macera ruhunu canlı tutmak, markanın köklerine sadık kalırken gelişmesini sağlayacaktır. Jeep, Amerika Birleşik Devletleri'nde zorluklarla karşı karşıya kalırken, küresel cazibesi olumlu bir yön sunuyor. Jeep, SUV'lara olan talebin büyümeye devam ettiği Avrupa ve Asya gibi pazarlarda güçlü bir varlığa sahip. Jeep, tekliflerini bölgesel tercihlere göre uyarlayarak bu fırsatlardan yararlanabilir. Örneğin, daha küçük, daha yakıt tasarruflu modeller Avrupalı alıcılara hitap edebilirken, sağlam ve dayanıklı araçlar gelişmekte olan pazarlarda rağbet görebilir. Jeep ayrıca küresel operasyonlarının genel marka kimliğiyle uyumlu olduğundan emin olmalıdır. Dünya çapındaki müşterilere tutarlı bir deneyim sunmak, Jeep'in SUV'larda küresel bir lider olarak itibarının bozulmadan kalmasını sağlayacaktır. Ekonomik ve endüstri değişimlerine hazırlık, ekonomik dalgalanmalar ve yükselen yakıt fiyatları ve elektrifikasyona geçiş gibi endüstri çapındaki değişimler otomotiv manzarasını yeniden şekillendiriyor. Jeep, köklerine sadık kalırken bu değişimlere uyum sağlamaya hazır olmalı, içten yanmalı. Hibrit ve elektrikli araçların bir karışımını sunmak, Jeep'in bu geçiş döneminde çeşitli müşteri ihtiyaçlarını karşılamasını sağlayacaktır. Ayrıca, üretimde geri dönüştürülmüş malzemeler kullanmak veya filosundaki emisyonları azaltmak gibi sürdürülebilirlik girişimlerine odaklanmak, Jeep'in çevreye duyarlı tüketicilere olan ilgisini artırabilir. Jeep'in müşterileri arasında güveni yeniden inşa etmek belki de en kritik zorluktur. Marka, topluluğuyla aktif olarak etkileşim kurmalı, geri bildirimleri dinlemeli ve müşterilerine değer verdiğini göstermelidir. Geliştirilmiş garanti kapsamı, geri çağırmalar hakkında şeffaf iletişim ve özel müşteri destek kanalları gibi girişimler önemli bir fark yaratabilir. Jeep ayrıca etkinlikler ve ortaklıklar aracılığıyla sadık hayran kitlesini de harekete geçirebilir. Arazi mitingleri, koruma çabaları ve topluluk oluşturma faaliyetleri yalnızca Jeep'in maceracı imajını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda müşterileriyle olan ilişkisini de güçlendirecektir. Jeep bir dönüm noktasında ve Stellantis'in şimdi verdiği kararlar markanın önümüzdeki yıllardaki gidişatını belirleyecek. Şirket, acil zorluklarla başa çıkmak ve sürdürülebilir bir geleceğe hazırlanmak arasında bir denge sağlamalı. Jeep, köklerine sadık kalarak ve inovasyonu benimseyerek otomotiv sektöründe lider konumunu sağlamlaştırabilir. Jeep'i neyin beklediğini düşünüyorsunuz? Marka uyum sağlayıp gelişecek mi yoksa en iyi günleri geride mi kaldı? Düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Jeep'in mirasını değişen bir pazarın talepleriyle başarılı bir şekilde dengeleyebileceğine inanıyor musunuz? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlara yazın ve bu ikonik markanın geleceğini birlikte tartışalım. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.